on birinci sınıf gençler aslında bizim için A Y T matematiğin temeli. Yani senin e, A Y T'nin güçlü olmasını istiyorsan on birden itibaren bütün derslerde bu geçerli. T Y T'nin güçlü olmasını istiyorsan da dokuz binin güçlü olması lazım. Zaten onuncu sınıfta geçen seneden biliyoruz gençler hasarlıyız. Yani çoğumuzun konusu eksik. İkinci dönem ben inanıyorum ki olduğu gibi eksik. Eğer hedefiniz derece oynamaksa, Türkiye'de iyi bir üniversite okumak ise, ilk on bine girmek ise yapacağın tek bir şey var arkadaşlarım. Plan program yapmak. Bu plan program yaparken de sistemli bir şekilde gideceksin. Öncelikle hepinizden rica ediyorum gençler. Lütfen herkes şundan alacak bir tane. Kronometre. Herkes ders çalışırken kronometre tutacak. Kendiyle yüzleşecek. Dostum bak, şunu sakın yapmayın. Ders çalıştığın zaman bir kağıda not al. Bir tane boş defter ya, hiç önemli değil. Para bile verip alma. Elinde eski bir şey vardır. Oraya gün gün rapor tut. Ben trigonometriden bugün konu çalıştım kırk beş dakika, otuz tane soru çözdüm. Ben bugün işte Türkçeden sıfat çalıştım yarım saat, kırk tane soru çözdüm. Ben bugün paragraftan kırk beş tane soru çözdüm. Ben bugün yüz elli iki sayfa kitap okudum. Bunları lütfen bir yere not al. Bak, günde seni kurtaracak ders saati beş saat. Niye beş saat biliyor musun? Bunun bir buçuk iki saatini onun sınıfın ikinci dönemine yatırmanı istiyorum. Haftalık plan program yaparken. Şimdi hocam haftalık plan program nasıl yapalım? Bak gençler, haftalık plan program şöyle olmaz. Pazartesi sekizde kalktım. sekiz buçukta kahvaltı yaptım. dokuzda ders oturdum. dokuzda fizik çalış kırk beş dakika on beş dakika mola. Kimya çalış on beş dakika mola. Matematik çalış. Öğle yemeği geldim. Soru çözdüm. Arkadaşlar bak, her gün bu böyle gitmez. Ben senin o gün moralin bozuk olmayacağını nereden bileyim? Ya da senin o gün canın ders çalışmak istemiyor o saatte. Ya da senin o saatte koyduğun fizik dersinin canın çalışmak istemiyor. Bunun yerine şu şekilde gitmek daha mantıklı değil mi? Kendin haftalık hedefler koyacaksın. Matematik, trigonometriden trigonometrik fonksiyonlara kadar geleceğim. yüz tane soru çözeceğim. Fizik, vektör kuvvet bitireceğim. Sallıyorum ben şu an. Konu sallıyorum. Vektör kuvvet bitireceğim. yüz tane soru çözeceğim. Her gün otuz tane paragraf soru çözeceğim. Her gün yüz sayfa kitap okuyacağım. Sen haftalık plan programını yazarsan böyle yazacaksın. Madde madde yazacaksın. Madde madde yazacaksın. Hedefine ulaşman daha kolay. Yarın sabah uyandın. Canın belki fizik çalışmak istiyor ama normalde oraya matematik koymuştun. Ama canın istemiyor. Sen şimdi zorla matematik mi çalışacaksın yani? Kim verim alacak? Ben verim almam. Ben zorla bir şeyden, yani o an sevmediğim şey çalışmak istemiyorum. Ben verim almam. Bunun yerine haftalık hedefler koyacaksın kendine işte. Plan program yapacaksın. Ve bu yaptığın haftalık plan programları da bir yere not alacaksın. Günlük kaç saat çalıştın, neleri bitirdin, neleri yaptın, neleri yapmadın, bunları yapacaksın. Ha, ben de plan program koçluğu yapıyorum. Web sitem var, çetin hoca akademi nokta com, oradan bana ulaşabilirsiniz. Zaten bu sene biliyorsunuz gençler online eğitim veriyoruz. Web siteme girdiğiniz zaman da saati on T L gençler, bunları göreceksiniz, birebir yüz yüze eğitim. Bunları göreceksinizdir. Zoom üzerinden dersler anlatıyorum.
Aynı şekilde gençler size elime gelecek plan program koçluğu da yapıyorum. Zaten bu konuda bir sürü öğrencim var. Sizlere ben bu konuda elimden geleni yapacağım. Ama sizler de gençler en azından e, benim stratejimi, benim taktiğimi bilmenizi istiyorum. Çok fazla böyle gençler hani anlatmak da istemiyorum aslında buralardan. Çünkü gençler hani başka başka kanallarda benim söylediklerimi kullanıyorlar. Ben sekiz yıllık öğretmenim dostlar. Ben sizin gibi bir sürü öğrenci tanıdım. Bir sürü öğrenci ilgilendim. Hepinizden ayrı şeyler öğrendim. Ben de sizlerden öğrendim. Çalışkan özellikle de dereceye giren çocuklardan çok şey öğrendim. Adamların değişik çalışma stratejileri var. Ben diyorum ki ya bu çocuk gerçekten böyle çalışmış mı diyordum. Ama o çalışma stratejisini bir yıl sonra başka bir çocuktan diyordum ve o çocuk da aynı şekilde dereceye girmiş. Yani uzaktan bana onlar mantıklı gelmiyordu. Yani mesela en örnek vereyim. Mesela dostum bir tane kız öğrencimiz vardı. Ee, sene başında baraj dahi geçemiyordu. Yani böyle düşük puanlar alıyordu. Çok düşük puanlar alıyordu. Bu iki bin on yedi on sekiz sezonu. on sekiz yılında aynen. iki bin on sekiz yılı. iki bin on sekiz. Aynen. Bu kız arkadaşlar hani her gün iki saat matematik çalıştım yazmış. Her gün iki saat matematik. Çünkü hocam diyor benim hedefim tıptı. Ben tıpa gitmek için her gün matematik çalışmak zorundaydım. Çünkü benim en büyük eksiğim matematikti. İlk başta anlamıyordum. üç net yapıyordum. iki doğru yapıyordum. beş doğru yapıyordum. Ama kesinlikle moralimi bozmadım. Ben şunu biliyordum. Sınava kadar ben bu ders çalışmak zorundayım. Elimden geleni yapmak zorundayım. Zaten bir süre sonra bunu da yapabileceğimi biliyordum. Sonuçta bu kadar zaman ayırıp da hiç kimse bir dersten başarısız olamaz. Sen de dostum bu şekilde inanırsan başarıya gerçekten başarılı olursun. Bu kadar kolay. İnanman gerekiyor başarman için. Kendine güvenmen gerekiyor. Yani ve planlı gitmen gerekiyor. Hocam diyor ben mesela rakiplerimi de takip ediyorum. Denemek açılıyor arkadaşlar, soruyordum diyor. Kaç net yaptın, ne yaptın? Yarışıyordum aslında bir yandan da diyor. Ayşe'yi geçtim Mehmet'i. Mehmet'i geçtim Ömer'e. Bu şekilde ilerliyordum. Onları kendime rakip alıyordum. Yapamadığım soruları onlara soruyordum. Bir kız hedefine ulaştı. Dedik özel ders mi aldın? Hayır, özel ders falan hiçbir şey almadım. Yeter ki isteyin gençler. Sizler isterseniz başarıya ulaşırsınız. Sizlerin eğer iyi bir üniversite, iyi bir derecede okulda okumak istiyorsanız, iyi bir derece alaraktan şu an yapmanız gereken dediğim gibi dostlarım onuncu sınıfı tamamen bu sezon bitirmeniz. Çünkü hatta e, yani onu yazın yaparsınız. Şu an onuncu sınıfın ilk, ikinci dönem bitirin. Sömestre kadar bitirmeye çalışın. Kapatırsanız da ikinci dönem gençler benle beraber zaten size ben dokuzuncu sınıftan da belli başlı konular bitirmenizi isteyeceğim. Çünkü e, T Y T matematik bizim için çok ama çok önemli. Zaten bu sene on birinci sınıfta olduğun için de aslında bir yandan A Y T matematiğin altyapısını oluşturmaya başlıyorsun. Yani A Y T matematiğe giriş yapıyorsun. Yani her ders için geçerli bu sefer matematik için değil, yani ağız alışkanlığı matematik diyorum ben. on ikide devamını getirip sınava hazırlanacaksın, gireceksin. Ama altyapın ne kadar güçlü olursa inan o kadar başarılı olursun. Bunların hepsi kendine güvenle geçiyor dostlar. Kendinize inanırsanız, kendinize güvenirseniz gerçekten başarılı olursunuz. Önce ben yaparım, başarırım demen lazım.
Haftalık plan programı yapacağını anlattım. Kendiniz yapmaya, uygulamaya çalışın. Sıkıntı yaşadığınız yerde zaten benim web sitem artık biliyorsunuz. Oradan bana ulaşabilirsiniz ve WhatsApp üzerinden. Oradan da şey yapabilirsiniz. Videonun altına yorum atabilirsiniz. Ben sizin takıldığınız yapamadığınız yerlerde genel soru olarak size video çekiyorum. Oradan da size yardımcı olurum. Benden ders anlatımlarında istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum atın. Çetin Hoca Akademi kanalına muhakkak arkadaşlarım bakın. Orada trigonometri baştan sona anlatıyorum. Trigonometriden yüz tane farklı soru çeşidi çözeceğim. Yani on bir sınıf varsa tamamen bitireceğiz orada. Oraya da bakın gençler. Oradan da zaten bütün eksiğini kapatırsınız. Sadece benim kanalıma da değil, başka başka kanallarda bakabilirsiniz. Olabildiğince gençler, nasıl diyeyim sizlere, ee, yani farklı çalışın. Her hocadan bir şey öğrenmeye çalışın. Sonuçta ben sana bir şey, bir bakış açım vardır benim. Yani şöyle düşün gençlerini. Dört tane kitaptan soru çözüyorsun ya. Dört tane hocadan da ders dinleyebilirsin. Ha bak bu her hoca söylemez. Benden dinle kesin halledersin. Hayır ya. Niye? Başkasından da dinlesin. Oradan da bir şey öğrenir. Sen her şeyi verdiğine bu kadar emin olma. Evet, elimizden gelen her şeyi vermeye çalışıyoruz ama öteki de başka yerden bakar. Öteki soruya başka yerden bakar, çözer. Konuyu başka yerden anlatır. Senin kafana yatar. Hani gençler dediğim gibi siz yeter ki başarılı olun da hangi kanalları takip ettiğiniz, abone olduğunuz çok da ben gerçekten şey yapmıyorum. Yani senin başarın önemli. Zaten seviyorsan abone olursun, destek olursun. Ha, zorla kimse de kimse abone etmiyor. Gençler sonra bu kadar basit. Sen olabildiğince faydalanmaya çalış. Kendini kurtarmaya çalış. Tamam mı dostum? Hani benim sana diyeceğim en akıllı, mantıklı şey bu. Önce sen kendini yarışacaksın. Kendini yarışmayı öğrendikten sonra rakibine yarışmaya başlayacaksın. Bu sene on bir sınıfta olduğun için önce kendini yarışıp ders çalışma ahlakını, ders çalışma bilincini kazanacaksın. Seneye de rakiplerine yarışmaya başlayacaksın. Ama bu sene dediğim gibi gençler, şu zıkkımı lütfen alın. Bu zıkkım gerçekten çok işe yarıyor. Küçük bir şey ama çok işe yarıyor. Etkili. Ne demek istedim? Aldıktan sonra, yirmi gün uyguladıktan sonra, notlarınızı aldıktan sonra, baktıktan sonra saat saat her şeyi çıplak bir şekilde kendiniz göreceksiniz. Kendinizi kendiniz eleştireceksiniz. Ulan ben nasıl yola çıktım? Şuna bak. Günde beş saat çalışacaktım sözde. Anasını satayım diyeceksin. on gün günde bir saat bile ders çalışmamışım. Bunu en iyi kendin bileceksin. En iyi bunu kendin göreceksin. Ve bu eleştiriyi en iyi kendine kendin yapacaksın. Tamam mı dostum? Benden dediğim gibi istediğiniz bir şey varsa her anlamda videonun altına yorum olarak atabilirsiniz gençler. Ben de sizlere elimden geldiğince bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım dostlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı <laughs> unutmayın. Ee, yani abone olabilirsiniz olmazsınız ama abone olmak sizin için şöyle mantıklı olur gençler. Onu da söyleyeyim. Hani sürekli ben böyle video çekeceğim için en azından planlı programlı gideriz. Kendinizi en azından nerede olduğunuzu görürsünüz. Ee, bildirimleri de açın. Haberdar olun gençler. Zaten bu kanalı açmamın sebep tamamen bu. Plan program koşulu yapacağım burada sizin tamamen. Diğer kanalda zaten dersleri anlatıyorum. Oradan zaten takip edebilirsiniz. Tamam mı gençler? Hadi çok uzattık. Biraz tanışma anlamında olsun. Biraz size detaylı anlatmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Tabii diğer bu da uzun olmayacak gençler. Onu da söyleyeyim. Burada biraz bir uzun anlattım. Hani Genel mantığı anlatmak açısından. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.